Anneciğim, babacığım, üçüncü ayıma geldim. Artık dünyayı daha iyi keşfetmeye başladım. Özellikle de ellerimi. Ellerimi kavuşturmak ve izlemek benim için çok eğlenceli. Anneciğim, bu sözlerim sana. Zaman zaman kendini beğenmediğini duyuyorum. Doğum kiloları, uykusuzluk, yorgunluk değil mi? Şimdi bunların hepsini bir kenara bırak. Sen benim için dünyanın en güzel annesisin. Benim peşimde koştururken tüm kiloları verirsin. Merak etme. Hem o kadar eminim ki baban da seni çok güzel görüyor. Sana bakarken nasıl gülümsediğini görebiliyorum. Tüm bunların yanında bu ay kol kaslarım kuvvetlenmeye başladı. Artık beni iki elimden tuttuğumuzda size doğru kendimi kaldırabilirim. Ben bu ay en çok ellerimle oynamayı ve sizin mutluluğunuza ortak olmayı sevdim. Peki ya siz en çok neyi sevdiniz sevgili alem?